Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün on Mayıs Cuma. En son pazartesi günü temizledim bu kümesi. Ve şu an rezil bir halde. Normalde haftada bir, on günde bir temizliyordum ama şu an kokudan durulmuyor. Maalesef beşinci günde yeniden bir temizlik yapacağım. Videonun devamında size temizlenmiş halinde göstereceğim videonun her şey kümesi. Şöyle. Kümesin içini tamamen temizledim her şeyini. Yani her şeyi çıkardım. Ee, ondan sonra ne yaptık? Bu ızgaraları falan hepsini yıkadım. Şimdi onları da göstereceğim size. Şimdi bir sirkeli su yapacağım. Ondan sonra yine devamını size göstereceğim. Izgaraları böyle yıkadım. Folluklarla birlikte. Yavrular salonda. Anne babaları da burada. Her yeri temizledim. Şöyle. Birazdan yavrular gelecek. Yavrular yerinde. Anne babaları sabırsız. Şimdi yerlerine koyup yemlerini vereceğim. Şimdi anne babalar da o anne babalar da yerine gidecek derken krem biraz hareketlendi. Gel gel, senin kanadın yok, bir şeyin yok, ne yapıyorsun? Geç yavrum sen de. Yavru her zamanki gibi heyecanlı. Arkadaşlar böyle bir süreç oluyor işte. Yani balkonda bakmanın zorluğu bu. Yani ben pazartesi temizlemiştim en son burayı. Dip köşe. Cuma günü tekrar temizliyorum. Yani dört gün geçmiş ve tekrar temizliyorum. Bu şekilde. Ama mecbur yapmak zorundayım. Yoksa kötü kokular gerçekten durulmayacak hale getiriyor burayı. Bu şekilde işte bir şeyler yapıyoruz, deniyoruz. Allah'ın izniyle güzel sonuçlar almak istiyoruz. Krem uçmak istiyor bugün. Krem uçmak Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öyle bugün temizlik yaptım. Onunla uğraştım baya. O yüzden başka video çekmem herhalde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.